Herkese merhaba. Türkiye'nin simülasyon oyunları kanalı Simülatürk'e tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle ETS'de Edirne'den Tekirdağ'a uğrayıp oradan İstanbul'a geçeceğiz. Şöyle yolumuzu hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi Edirne, Tekirdağ. Şurasını normalde seçmiyordu ama ben Tekirdağ'da uğramak istedim. Ve İstanbul'un Pendik Tuzla gibi bir yerine gideceğiz büyük ihtimalle. Anadolu yakasına. Yaklaşık 348-350 kilometrelik bir yoldu. Şöyle aracımız yine Volvo FH 700 beygir. Gördüğünüz gibi bayağı ağır bir yükümüz var. Yükün ne kadar olduğu da evet 23 ton. Yani bu araç için çok zorlayacak bir yük değil. Ama beraber yolda göreceğiz. Bir önceki videoda şu yukarıdaki kartlardan görebilirsiniz. Direksiyonla ilgili problemi çözdüğümü belirtmiştim. Nasıl çözdüğümü oradan görebilirsiniz. Bu arada bilerek şu anda dışarıdan kullanıyorum. Araç toprak yolda patinaj çekiyor. Orta tekerlek, orta aks veya o yüzden dışarıdan göstermek istedim. Şimdi şöyle yolumuza çıkalım. Böyle iş makinesi tarzı şeyler taşımayı seviyorum. Bir kere ağır oluyorlar. Ağır yük taşımak hafif yüke göre bence daha güzel. Yakıt depomu doldurdum. Aynı zamanda şoförümün uykusu gelmesin diye dinlenmesini de sağladım. Şimdi hep birlikte buradan keyifli bir şekilde hem Tekirdağ'a oradan da İstanbul'a gideceğiz. Buradan geri dönmemiz gerekiyor sanırım. Şöyle bir haritaya bakayım. Şuradan güzel bir U dönüş yapıp bence şehrin içine girmeyelim. Kusura bakmayın. <laughs> Bayağı bir dertten kurtulmuş olduk. Burası da yükümüzü aldığımız yer. Bir inşaat firması gibi. Cemel Tex diye geçiyor. Sanki tekstil firmasıymış gibi ama bir inşaat firması. Daha çok böyle renklerle Caterpillar'ı anımsattı. Cat markası vardır. Onu anımsattı bana.
Bizi yavaşlattı. ETS 2'de bazı bu dışarıda gördüğünüz araçların modellemeleri neredeyse birebirle aynı. Bir Octavia görüyorsunuz, bir Focus görüyorsunuz, bir Mini Cooper görüyorsunuz. Az önce işte Jaguar vardı önümüzde. Bunlar birebir neredeyse aynı yapılmış ama amblemleri yok. Büyük ihtimalle anlaşma yapılamadı gibi düşünüyorum. Ama böyle oyunda bilindik arabaların gözüküyor olması, markası olmasa bile güzel bir seçenek, güzel bir ayrıntı. İlk birkaç ETS videomda yine yukarıdaki kartlara koyarım. Çok fazla ceza yiyordum. Video çekmeden önceki oyunlarımda da ben çok fazla ceza yiyordum. En sonunda ceza yeme olayını seçeneklerden kapattım. Şu yoldaki tırtıklar, onların bir adı var mı bilmiyorum ama diğer ülkelerde yok. Türkiye'ye özgü bir şey sanırım. Yalnız bazen öyle kötü yerlere yapıyorlar ki onu. Keskin bir viraja gelirken yapılmasını anlayabilirim. Ama keskin bir viraja girdikten sonra bu tırtığın yapılması, özellikle bir tık hızlı gidiyorsanız aracın arkasının kaymasına neden oluyor. Hani tehlikeye atmamak isterken sizi daha çok tehlikeye atıyormuş gibi bir durum söz konusu oluyor. Bence bu yapılırken çok daha dikkatli olunmalı. Çünkü çok küçük bir çıkıntı gibi düşünmeyin. Aracın gerçekten bütün arka tarafını savurmasına neden oluyor. Mesela şu önümüzdeki araç, hani Volkswagen CC olduğu belli ama amblemi yok. Birebir aynı örneklenmiş. Modlar yapılırken de belki çoğu şeyi oyun içerisindeki araçlardan alıntılıyorlardır. Oradan modelliyorlardır. Çünkü gerçekten hani istediğiniz araçlar burada var. Yani bir sürü marka gördüm. Volvo var, Skoda var, Renault, Mini, Bu arada oyuna 1.38 beta güncellemesi geldi. İnternetten okuduğum kadarıyla bayağı bir şeyin iyileştirildiği söyleniyor. Biz buradan sağdan çıkacağız. Zaten sola gidemiyormuşuz. İşte bu gerçekten Türkiye'de olduğunuzu hissettiren bir şey. Tırtıklar. Hiç 23-24 ton taşıyormuşuz gibi bir zorlanma yok araçta. Ne yokuş yukarı, ne virajlarda. Ben seviyorum Volvo'yu. Özellikle ön görüntüsünü seviyorum. Bir tane Volvo mod var şu anda oynamak istediğim. ATS'de olan bir Volvo var. Arada yolda geçiyor. Yani diğer kamyonlar olarak görebilirsiniz. Onu almak için biraz para biriktiriyorum. Yakında onun da modunu çekeceğim. Biz gidene kadar hava kararacak büyük ihtimalle. Ama bu akşamüstü ışığını çok seviyorum. Fotoğrafçılar bilir, akşamüstü ışığı çok değerlidir bu arada. Özellikle mavi saat, kırmızı saat, şu an mesela kırmızı saatteyiz. Kırmızı mı deniyordu? Yani ondan çok emin değilim ama mavi saat çok kısa süreli ve çok güzel fotoğraflar çekmenize yarayan bir zaman dilimi. Steam'de yaz indirimi başladı bu arada arkadaşlar. ETS'nin fiyatı bayağı bir düşmüş. Oo, ne yapıyorsunuz? Bu arkadaş niye duruyor burada? Bozulmuş herhalde. Steam'de yaz indirimi başladı. Oyunların fiyatları %50, %75 indirimde şu anda. Aynı zamanda sadece oyunlar değil, modları, mod değil, DLC'leri de indirimli alabiliyorsunuz. Bir göz atın derim.
Birkaç beklediğim oyun vardı. Onları indirimdeyken hemen kütüphaneme ekledim. Zaten yakında videoları da gelecek. Biliyorsunuz yeni bir seriye başladık. Bir ATS serimiz vardı zaten ETS'den hariç olarak. Bir de yine yukarıdaki kartlarda görebileceğiniz üzere Truck and Logistics Simulator serisine başladık. Oyunun oynanış özellikleri olarak daha tabii geliştirilebileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda grafiksel olarak da güncellemeler gelir. Daha geçen gün küçük de olsa hemen bir güncelleme geldi oyunu indirdikten sonra. Bazı arkadaşlar belirtmişler fiyatı çok yüksek, hani bu kadar etmez, 20 lira 30 lira olsaydı alırdım vesaire. Yani tabii ki şu anda hiçbir oyun aradan 1-2 sene geçmediği müddetçe o fiyatlarda olmuyor artık. 20-30 lira hani Türk lirası olarak düşündüğünüzde zaten uygun bir rakam ama dolar olarak, euro olarak düşündüğünüzde zaten o fiyatlara olması pek mümkün değil. Oyun Türk bir firma tarafından yapıldı. Truck and Logistics Simulator. Geliştirmelerini de yapıyorlar. Hatta söylediklerine göre bütün Steam'deki yorumları inceleyip oradaki bütün eleştirileri önemseyip dikkat edip ona göre güncellemelerle oyunu daha da geliştireceklerini söylüyorlar. Tabii ki başlar başlamaz, yani oyun çıkar çıkmaz her şeyi tam olarak beklemek artık günümüz şartlarında pek mümkün değil. Söz verildiği tarihte çıkmış olması güzel. Çünkü bu şekilde söz verilip çok da zamanda çıkmayan oyunla karşılaşıyoruz. Ya eleştiri yapılacak şeyler var ama bence şu an için daha erken. Biraz beklemek lazım benim düşünceme göre. Oyunu güzel yapan şeyler sadece grafikleri değildir aslında. Hani bazı arkadaşlar bu grafiklerle hani bu oyun bu kadar para nasıl ediyor şeklinde de yaklaşmış. Sadece grafik olarak düşünmemek lazım. Yani oynanış, özellikle simülasyon oyunlarında oynanış çok daha ön plandadır. Öyle olmalıdır da bence zaten. Size verdiği keyif grafikten önce oynanıştadır. Tabii ki grafik de olursa güzel oluyor.
Oynanış olarak da eksikleri var tabii ki, yok değil. Ama yeni çıkmış bir oyuna göre bence gayet güzel özellikleri var. Kantara girmemiz gerekiyormuş. Sağımızda kimse yok herhalde. Bir an çıkamayacağımızı düşündüm ama buradan verdi yolu. Buradan tekrar aynı yere çıkabiliyor muyuz? Biliyorsunuz ETS'de bazı yollara giriş iznimiz olmuyor. Özellikle de haritanın devam etmediği yerlerde. Oralarda da çarpılar oluyor. Orada çarpı vardı, geçemeyeceğiz diye düşündüm ama böyle alttan geçiliyormuş, evet. Gördüğünüz gibi tabelalar aynı. Biz bu ileriden sağdan devam edeceğiz. HGS, OGS diyor. Bunlardan bir tanesi bizde var herhalde. Şöyle yavaş yavaş geçelim bakalım. Keşke yol verseydim bir dayı. Edirne'den aynı zamanda Tekirdağ'dan çıkmış olduk. 65 kilometre bir yolumuz kaldı. Bu arada ben İstanbul'da olmama rağmen Edirne'de okudum. O yüzden bu Edirne-İstanbul yolunu çok iyi bilirim. Çok gidip gelmişliğim vardır. Şu anda ne kadar sürüyor bilmiyorum ama o zamanlar 2,5 saatte özellikle de Avrupa yakasındaysanız gidip gelebiliyordunuz. Belki daha da kısalmış olabilir.
Ama şimdi biz tabii Anadolu yakasına geçeceğiz. Yani gece olması kötü oldu tabii. Size bir boğaz manzarası göstermek istiyordum. O kadar çabuk gelemedik. Akşamüstü çıktığımız için. Gece manzarası gösteririm olmadı. Evet. Nokia telefon müziği başladı. Bu arada herkes bu parçayı o şekilde biliyor ama aslında çok ünlü bir gitar parçasıdır bu. Nokia meşhur etmiştir kendisini. Bu müziğin çıkma nedeni de bu arada müşteri teslimatı hemen istediği için. Sanırım 1.37'den önceydi. Çok daha... Evet, sustu. Sizi acele ettirecek böyle daha heyecanlı bir müzik çıkıyordu. XC90 hadi çekil. Şimdi nedense o hareketli müzik yerine bunu koymuşlar. Hareketli derken yani biraz heyecan uyandırması gerekiyor sizde. Müşteri teslimatı hemen istiyor gibi bir şey söylendikten sonra şöyle geçelim. Hey, bu tarafa bakınca da hiç kullanamıyorum. Esenyurt, Avcılar, Beylikdüzü. İstanbul'un girişine geldik. Buradan da çıkış var ama biz daha ileriden gidiyoruz. Bakalım stadyumu görecek miyiz? Bir Galatasaraylı olarak stadyumu görmek isterim. Aslantepe'yi. Yine mi? 45 euro mu? Gerçekten tırlar o kadar mı ödüyor? Evet, 39, 39. <laughs> Oradan çıktıktan sonra tekrar bir şey almadık. Onu mu ölçüyor bilmiyorum ama.
Evet, burada bir alışveriş merkezi var. Bu tarafa bakınca kullanamıyorum arkadaşlar ama şöyle etrafı göstermek istiyorum size de. Bizi niye buradan döndürdü? 8 kilometre kaldı diyor. Anadolu yakasına geçmeyeceğiz galiba. Sanki haritadan Anadolu yakasına geçecekmişiz gibi gözüküyordu ama havalimanının şu anda kullanılmayan Atatürk Havalimanı'nın oraya doğru gidiyoruz. Evet, teslimat yerimiz karşıda gözüküyor. O, bu nedir? Nasıl bir geçiş olmuş böyle? Hop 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 hop. Çarpıyorduk. Bir söz vardır, İstanbul'da yol verilmez alınır diye. Biraz onu gerçeğe dönüştürmüşler gibi oyunda da. Kimse kimseye yol vermiyor. Şuradaki benzinci Total'e benziyor ama değil galiba. Edirne Ankara yazısı var. Bu tarafa doğru gidiyormuşuz. Şöyle Türk bayrağı da var. Buraya mı getirdik acaba? Bal truck. Evet, buraya getirmişiz arkadaşlar yükümüzü.
O girişi de güzelmiş. Şöyle dışarıdan da göstereyim taşıdığımız yükü ve aracımızı. Evet arkadaşlar, Edirne'den Tekirdağ kenarından geçip İstanbul'a geldiğimiz videomuzu burada sonlandıralım. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takip ederek bana destek de olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.